Duayen magazinci Tayyar Işıksaçan, Rafet beni affet mektubunun ayrıntılarını öğrenmek için Ceren Kaplakarslan'a telefonla ulaştı ve olay başka bir boyut kazandı. Kaplakarslan mektubu kendi ağzından Rafet El Roman'ın yazdığını iddia etti.
Yazdığı şeylere bak, 6 sene önce ilk görüştüğümüz yerde buluşalım. Ya sen de böyle bir şey yapabilir miyim sence ben? Allah'ını seversen. Öldürseler, kesseler beni ben barışmam daha orada.
Ceren Kaplakarslan, Rafet El Roman'ın kendisini telefonla arayıp senin adına özür mektubu yazdım, geçmişe sünger çekelim dediğini de öne sürdü. İşte Kaplakarslan'ın Işıksaçan'a anlattıkları.
Ne yapmaya çalıştığını ben de anlamıyorum. Ve inan aklım almıyor yaptıklarını. Geçen hafta barışmak istediğini söylüyor. İstemedim. Sete geleceğim diyor. Dün akşam aradı. Böyle böyle bir şey yaptım ben. Özür dilerim. Affet. Ne yapıyorsun sen ya diyorum. Amaç ne buradaki? İşte bu ikimizi de temizleyecek bir haber. Ya sen de böyle bir şey yapabilir miyim sence ben? Allah'ını seversen. Öldürseler, kesseler beni ben barışmam daha orada. Kaldı ki bir de yalvaracağım, özür dileyeceğim. Niye özür diliyorum ki ben? Ne yaptım ki? İşte sus ne olur, bir şey inkar etme lütfen bilmem ne, bir de bana böyle şey yapıyor. Tabii tabii boşanma davasının dışında bir dava açacağım. Benim ağzımdan nasıl böyle bir şey artık ne şey çerçevesi içinde açılır bilmiyorum, kişilik haklarına.